Herkese yeniden merhabalar. Türkiye'nin en yavaş büyüyen YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu an hepinizin aklında bazı sorular ve bazı heyecanlar, stresler var. Onları bir kenara atın ve aşağı kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinizin aklında dediğim gibi bazı sorular var. Sınavım iyi geçecek mi? Nasıl geçecek? Bildiğim yerlerden çıkacak mı? Allah korusun bir aksilik yaşayacak mıyım? Acaba sınav salonu nasıl olacak? Sorular nasıl olacak? Yapamadıklarımı sallasam tutar mı? Gibi düşünceleriniz var. Ama şöyle düşünün, bu iki buçuk milyonun hepsinde var. Yani sizle sınava giren herkeste aynı düşünceler var maalesef ki. O yüzden kendinizi bir yönden eşit hissedin. Şöyle düşünün, hak ettiklerimin karşılığını bulabilecek miyim? Bildiğim yerlerden gelecek mi? Yetişmeyen konulardan çok sorular çıkar mı? Acaba hangi yıla benzer? İstediğim üniversiteyi kazanabilir miyim? Bu soruları bir kenara bırak ve sadece bütün yıl boyunca bu süreçten, bu üniversite sınavına gelene kadar yaşadığın günleri hatırla. Çektiğin zorlukları, girdiğin denemeleri, aldığın kitapları, çözmediğin kitapları düşün. Çalışmadığın konuları düşün ama sadece moralini bozma. Sadece ne kadar zaman geçirdiğinin farkına var. Yığınla denemeye girdin. Yığınla soru çözdün. Yığınla şey ezberledin veya öğrendin. Öğrenmen taraftarıyım. Bir sürü sınava girdin. Kötü günler yaşadın. Kahveli günler, uykusuz geceler yaşadın. Eşek gibi kitap taşıdın sırtında. Hamal gibi gezdin bütün şeylerden. Bir kütüphaneye, bir eve, bir özel derse, bir evde derse, bir internetten video izleyeyim. Yok doğru mu çıktı, yanlış mı çıktı? Bir sürü fosforlu kalemlerle şey yapmak, denemede hatalar yapmak. Ben bunu yapardım ya demelerinin asıl vakti geldi işte şimdi. O sınava gidip paramparça etme vakti şimdi geldi. Yapamayacağını düşünme. Neler yapabileceğini düşün. Doğru, bu sınav senin hayatını etkileyecek mi? Etkileyecek. Bu bir gerçek. Ama senin tüm hayatın bu sınava bağlı değil. Olmazsa bir yılın daha var gibi düşün veya iyi bir üniversite kazanmak değil hayalin. Senin iyi bir hayata sahip olma hayalin var. Öyle düşün. Senin hayallerine ulaşma hayalin var. Sadece bir üniversiteye gitmek hayalin değil. Çünkü o üniversiteden de gideceksin. O üniversiteden mezun olduğun zaman yeni bir hayata atılacaksın ve o zaman da belki de atıyorum mühendissen Aselsan'da çalışmak isteyeceksin. İşte doktorsan şurada, işte hukuk, hukuk okuyorsan başka bir yerde. Her, herkesin hayalleri var. Ama o hayaller sadece üniversiteden geçiyor. Liseyi düşün. Sen TEOG'da, L G S'de, S B S ile mi girdin? Nasıl bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama lise değilmiş değil mi her şey? Benim Ankara Fen'de okuyup da, yani Fen Lisesi'nde okuyup da doğru düzgün bir üniversite tutturamayan tanıdıklarım var. Gidip de meslek lisesinden tıp kazanan arkadaşım da var. Ama onlar sadece okulla olmuyor. Kendileri çok çaba gösterdi. Uykusuz kaldılar, yoruldular, çok çalıştılar ve oldu. Şimdi o sen yaşadığın o yorgun günleri aklına hayal et ve bu sefer olacak de. Ben bu günleri boşuna yaşamadım. Bu bir savaş ve ben bu savaşı kazanmaya geldim de. Elinde tek bir kurşun var. Ya bu kurşunu kafana sıkacaksın ya da sınava sıkacaksın. Sen işte bunu böyle değil de sınava doğru çevir ve ateş et. Son bir kurşunun kaldı. Artık her şey bitti.
Saydırdın durdun, sınavlara taradın, işte okullara, dershanelere, şunlara bunlara taradın. Bir de güzel tarafından bak. iki üç gün sonra bu sınava gireceksin. Belki yarın gireceksin bu sınava. Şu an bu videoyu ne zaman izlediğini bilmiyorum. Ve sınavdan çıktıktan sonra artık rahatsın. Artık rahatsın. Artık T Y T, A Y T, integral, türev, logaritma, cumhuriyet dönemi, fizik, kimya, biyoloji, dilciysen, sözelciysen farklı. Artık onlar yok. Artık rahat bir uyku çekme vakti geldi. Hatta beni çağırın, söz ben de yakacağım kitaplarınızı. Birlikte yakalım tüm kitaplarınızı. Artık o kitapları çöpe atma vakti geldi. Çünkü artık sen üniversite kitapları alacaksın. O sınavın iyi geçecek ve gideceğiz hep birlikte sana üniversite kitapları satın alacağız. Merak etme, her şey güzel olacak. O kadar çalışmanın karşılığını hep birlikte alacağız. Arkadaşlarından biraz uzak dur, mutlu hisset ya. Kendini ne kadar iyi hissedersen o kadar iyi geçecek sınavın. Boşuna stres yapmana gerek yok. Sen ne kadar rahatsan işte hayatında o kadar rahat olacak. Sınavın kötü de geçebilir. Bu da bir ihtimal. Doğru, herkesin sınavı iyi geçecek diye bir kaide yok. Herkesin sınavı iyi geçerse herkes <laughs> birinci olur. Öyle düşün. Herkesin bir sırası var. Sen kötü bir sıralamada da olabilirsin. Ama şöyle düşün. Bir sınav hakkın daha olabilir veya hayatını tekrardan elde etme hakkı senin her zaman elinde var. Öyle düşün. Ama o sınava mezuna kalacağım düşüncesiyle sakın gitme. O zaman kesinlikle mezuna kalırsın. Yani oldu bu yıl. Doğru düzgün çalışamadım. Çok konu birikti. Kitapları aldım çözmedim. Yanlışlarımı öğrenmedim diye düşünme. Çünkü onu düşünürsen motivasyonu bak yükseldi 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 az önce indi. Diplerdeyiz şu an. Eksiyiz biz. Eksi biriz. Anladın mı? Eksi birken artıya geçmek zordur ama artıdayken daha da yükseğe çıkabilirsin. Uçağın bir ivme alması gereklidir ya. Hani hızlanır hızlanır hızlanır. İlk sarsılır sonra yukarı çıkar. İşte biz şu an sarsılma evresindeyiz. Burada sarsılıp tekerlerin paramparça olursa uçak uçmaz. Ama o sarsıntıyı iyi bir şekilde atlatırsan uçak yükselmeye başlar. İşte tam o sarsılma evresindeyiz. Bu sarsılma evresinde sen burayı atlatabilirsen o uçağın yükselecek ve gökyüzüne istediğin yerlere ulaşacaksın. Şu an sakin olmak, o uçaktaymış gibi düşün. O pilotu gibi düşün. Hiçbir pilot ben bu uçağı düşüreceğim, kaldıramayacağım, herkes ölecek diye düşünüyor mudur? Düşünmüyordur. Sayın yolcularımız şu an Boeing kırk yedi bilmem. O rahatlık ya, o hani pilot rahatlığı diyoruz ya. Yani sayın yolcularımız o, o rahatlıktan yap kendini, anladın mı? Adam istediği yere gel, uçak uçuruyor lan, uçak uçak. Uçak uçuruyor adam, öyle düşün. Yani senin de böyle hayallerin olabilir. İnsan kurtarıyor lan adam derler. Doktor olursun. İcat yapıyor lan adam derler. Mühendis olursun. İnsan kurtarıyor dersin. Psikolog olursun. Adaleti sağlıyor dersin. Hukukçu olursun. Veya herhangi bir şey. Çocuk eğitiyor dersin. Geleceğimi hazırlıyor dersin. Öğretmen olursun.
Mesleğin seninle, seninle ilgili bir şey. O senin hayalin. Benim değil. Ama o hayalin peşinden koşmak ve seni arkadan iteklemek de benim görevim. İşte burada ben, itekleme görevi benim görevim. Anladın mı? Yani sen uçaksan işte ben de o kuleyim. Artık kalk diyor ya. Hani artık bir defol. Artık bir kalk. Gidin de artık iki bin on dokuzlarla uğraşalım. Anladınız mı? Artık sizden bir kurtulalım ya. Gidin sınavı kazanın da artık bir iyi yerlere gelin. Çay kahve ısmarlayın. Yemek de olur. Tamam mı? Kendinize çok çok iyi bakın. Unutmayın, sınav güzel olacak. Siz yeter ki kendinizi iyi hissedin ve her şeyin iyi olacağına kendinizi inandırın. Her şey iyi olacak. Bir başka videoda umarım görüşmeyiz sizlerle. Artık kazanın da nereye gidiyorsanız gidin. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri. Bir başka videoda görüşürüz. Ama yine de kanala abone olmayı unutmayın. Sizlere de içerik çekeceğim. Eğleneceğiz bundan sonra. Cıpıs cıpıs. Tamam mı? Seviyorum sizleri. Bay bay.